Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Feleğin Çemberi adlı kanala hoş geldiniz. Ben Faruk Altun. Kendim kronik karaciğer hastasıyım. Karaciğer nakli bekliyorum. otuz üç yaşındayım. Çocukluğumdan beri kronik hastayım. Dalak büyüklüğü, karaciğer bozukluğu, kalp ritim bozukluğu, kanser ve mücadele ediyorum. Hayatta hiçbir zaman vazgeçmedim. Hayata sımsıkı sarıldım. Sizlerin de sımsıkı sarılmasını isterim. Ve organ bağışına desteklerinizi bekliyorum. Ve benim de ka- ka- kanalım olan Faruk Altun adlı kanalıma sizleri bekliyorum. Sizlerin destekleri, sizlerin bizlere destek vermesi sesimizin daha çok insana, daha çok kişiye yayılması demektir. Çünkü organ naklinde bir kişi sekiz kişinin hayatını kurtarabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir kişi sekiz kişinin hayatını kurtarabiliyor. Çünkü bir insan vefat ettiğinde organları o iki insana yar- yaramayacak. Ama biz nakil bekleyenler ve umut olacak. Kalp, göz nakli, böbrek nakli, karaciğer nakli, pankreas nakli, akciğer nakli. Yani sekiz kişi hayata sımsıkı sarılacak. Sizlerin sayesinde. Evet, yanlış duymadınız. Sizlerin sayesinde hayata tutunacak. Sizler destek verirseniz daha çok insan, daha çok insanlar duyacak ve bizler sağlığımıza kavuşacağız. Rabbim sizlere sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Ama bu hayatta sakın ha sakın hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Hayata sımsıkı sarılın ve bizlere destek verin. O ne olur umursamazlık yapmayın. Sizlerin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Kendinize iyi bakın. Benim videomu yayınlayan Feleğin Çemberi adlı kanalın sahibine teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalımın ismi Faruk Altun. Kendinize iyi iyi bakın. Sağlıcakla kalın.